Evet arkadaşlar, Mobil Net kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi WhatsApp'ta pek çok kullanıcının heyecanla beklediği WhatsApp çevrim içi özelliğini gizleme artık pek çok kullanıcı için kullanılabilir bir hale geldi. Hem iOS olsun hem de Android olsun kullanıcıları için bu özellik yavaş yavaş gelmeye başladı arkadaşlar. WhatsApp bu özelliği parça parça çeşitli kitlelere göre seçiyor ve kullanıcılarına gönderiyor arkadaşlar. Siz de bu özelliğe sahip misiniz diye şu adımları izleyerek görebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle telefonunuzda WhatsApp ayarlar bölümüne girmeniz gerekiyor. Hemen biz de sizle girelim arkadaşlar. Telefonumuzda WhatsApp ayarlar bölümüne girdik. Burada hesap bölümüne dokunuyoruz arkadaşlar. Buradan yine gizlilik bölümüne dokunuyoruz ve tekrardan son görünme ve çevrim içi bilgisine dokunuyoruz arkadaşlar. Bu altta gördüğünüz gibi çevrim içi olduğumuzu kimler görebilir ayarı üzerinden artık çevrim içi durumunu gizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de bazı kullanıcılara bu güncelleme henüz aktif değil. Eğer siz de bu özelliği telefonunuza alamadıysanız biraz sabırlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu özellik en kısa sürede testleri tamamladıktan sonra yani sizin cihazınıza gönderilecektir arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.